Relativsätze mit was wo. Was ve wo wie Fragenlarıyla relatif cümle yapacağız. Aslında burada olayımız yine aynı şekilde bir bağlaç mantığı, yani artikel mantığı aslında. Ama burada was ve wo'yu soru cümlesi gibi düşünüp hani gittiğimiz yer, konuştuğumuz şey veya yer olarak kullandığımız şeylerde wo ve was kalıbıyla relatif cümle yapacağız. Yani aslında iki şey birleştireceğiz. İlk olarak was. Eğer ki cümle içerisinde alles, etwas, nichts, viel gibi şey durumlarını anlatan, yani belirsizlik var olan şey dediğimiz kısımlar var ise bunu birleştirirken was kalıbıyla birleştireceğiz. Olan şey, yaptığım şey, söylediği şey, gördüğüm şey anlamında. Örneğin, ich habe etwas gekauft. Bir şey satın aldım. Du brauchst es. Sen ona ihtiyaç duyuyorsun. Relatifin mantığı neydi? Ben iki cümlede de bir öğe ortak kullanılacak. Etwas es. Bir şey satın aldım, ona ihtiyaç duyuyorsun. O dediğimizde bir şey aslında aynı şey. Bu yüzden de Relativsatz'a uygun bir cümledir. Ama burada şey kalıbı kullanıldığı için cümleleri was ile bağlayacağım. Birinci cümle ne? Ich habe etwas gekauft. Bitti. Virgül, was du brauchst. Senin ihtiyaç duyduğun, ihtiyacın olan bir şeyi satın aldım anlamında duruyor. Birincisi cümle neydi? Bir şey satın aldım. İkincisi ne? Sen ona ihtiyaç duyuyorsun. İhtiyaç duyduğum bir şey satın alıyorum dediğim için ana cümle kendisinden sonra relatif zaten açıklamaydı. Relatifle başlıyorum. Şeyden bahsettiğimiz için was du brauchst. Aynı yapıyı burada zaten kullandığımız için bir sonrakine zaten kullanmıyoruz. Relatifi mantığı. Örneğin sie sagt nichts. O hiçbir şey söylemiyor. Ich verstehe es nicht. Ben onu anlamıyorum. Yani söylenen şeyleri anlamıyorum anlamında. Nichts ve es ortak kullanıldı. O zaman aslında şu. Onun söylediği hiçbir şeyi anlamıyorum. Sie sagt nichts. Virgül was ich verstehe. Ich verstehe. Burada şu verstehen yanlış yapılmış. Burada verstehe olacak. Özür diliyorum. Çekim yanlış yapılmış. Verstehen değil. Verstehe. Ich verstehe es nicht. Was ich verstehe. Anlamadığım şeyler söylüyor ya da ich verstehe es nicht virgül was sie sagt. Söylediği hiçbir şeyi anlamıyorum şeklinde kullanılabilir. Ama burada es hiçbir şey yerine geçmesi için nicht, nichts olarak kullanacağız. Ich verstehe nichts virgül was sie sagt. Söylediği hiçbir şeyi anlamıyorum. Burada es olarak söyleyemiyoruz çünkü es bunu kapsadığı için öncelikle nichts'i vermemiz lazım. Sonra zamirini veririz. Hani zamirin mantığı neydi? Önce ne olduğunu belirtmemiz lazım ki sonra e, ondan devam. Örneğin Peter diyorum. Sonra arkasından er diyorum.
Das war komisch. Bu şey garipti. Niemand konnte es erklären. Hiç kimse onu açıklayamadı. Okay? Hiç kimsenin açıklayamadığı garip bir şeydi bu demem gerekiyor. Das war komisch. Ama burada komisch dediğim dakika garip de diyemiyorum. Bak Türkçesi hiç kimsenin açıklayamadığı garip bir şeydi bu. Bu mantığı yakalamam için de olayımız aslında şu. Das war etwas, virgül, was niemand erklären konnte. Hiç kimsenin açıklamadığı garip bir şeyden öte, hiç kimsenin açıklamadığı bir şeydi bu. Bak bir şeydi bu. Ya da das war komisch, virgül, was niemand erklären konnte. Relativsatz'ın mantığı neydi? Ana cümledeki yüklemi cümlenin sonuna atıyoruz. İki tarafta da aynı şey kullanıldığı için es'i kullanmaya gerek yok. Çünkü das dediğimiz şey aslında burada es'tir. Das war etwas. Was buradaki es'i tekrardan kullanmama sebebimiz das olduğu için. Niemand erklären konnte. Es kullanılmıyor zaten. Ana fiildeki yüklem ise cümlenin sonuna gidiyor. Relatifin mantığı bu zaten. Ich habe alles verstanden. Verstanden. Du hast es erklärt. Ich habe alles verstanden. Virgül was. Daha sonra es'i kullanmıyorum. Du erklärt hast. Yüklem sona gidecek. Sen ne anlattıysan hepsini anlattım. Anladım. Ya da anlattığın her şeyi anladım anlamında. Etwas hat mich geärgert. Ich konnte es nicht ignorieren. Etwas ich, was ich nicht ignorieren konnte, hat mich geärgert. Görmezden gelmediğim bir şey beni sinirlendiriyor. Aslında bak burada etwas yapı olarak kullanıldığı için bunu açıklıyorum aslında. Etwas virgül was ich nicht ignorieren konnte. Görmezden geldiğim şey hat mich geärgert. Beni sinirlendirdi. Bunu açıkladığım için cümle bunun aslında öğesidir. Bu yüzden Relativsatz'ı burada kullanıyorum. Etwas dediği için de was ile devam ediyorum. Das, was sie gesagt hat, war interessant. Ich habe es noch nie gehört. Bak birinci cümlede zaten was'lı bir şey var. Bir şekilde relatif yapmış zaten. Onun söylediği şey bak. Das, was sie gesagt hat. Onun söylediği şey anlamına geliyor. Zaten orada bir relatif var. Ekstradan demiş ki bize ich habe es noch nie gehört. Buradaki es onun söylediği şeyi kapsadığı için tekrardan bir relatife ihtiyaç diyoruz. Das, was sie gesagt hat, virgül, war, in, war etwas bir şeydi. Çünkü onu açıklıyorum. Was ich noch nie gehört habe. Burada ne yapıyoruz? Habe'yi cümlenin sonuna atıyoruz. Es'i tekrardan kullanmıyoruz. O söylediği şey daha önce hiç duymadığım bir şeydi. Okay? Çünkü burada etwas'ı kullanma sebebimiz şey interessant diyemiyoruz. Sıfat tanımlayamıyoruz. Bir önceki komisch gibi düşün. Bir şey ki onu tanımlıyoruz zaten.
Ich habe nichts verstanden. Der Lehrer hat es erklärt. Ich habe nichts verstanden, virgül, açıklıyorum buradaki nichts'i. Was der Lehrer erklärt hat. Özne yüklemi sona atıyorum. Es'i açıkladığım için zaten birinci cümlede es'i kullanmıyorum. Der Lehrer erklärt hat. Öğretmenin anlattığı hiçbir şeyi anlamadım. Wo ise mekanlarda kullanılıyor ama belgisiz mekanlar. Şehir, yer, ev, ülke, okul, restoran, süpermarket gibi. Olduğum yer, okuduğum okul, gittiğim şehir, yediğim, yediğim değil, ziyaret ettiğim şehir, ülke, okul gibi. Ich war in einer Stadt. Bir şehirdeyim. Ich habe dort zwei Jahre gelebt. gelebt. Orada iki yıl yaşadım. İki yıl yaşadığım bir şehirdeyim. Ich war in einer Stadt virgül. Şu bir şehri açıklıyorum. Mekan olduğu için wo. Daha sonra ich zwei Jahre gelebt habe. Dort diyemiyorum çünkü zaten şehri açıkladığım için kullanmıyorum. Bir öncekilerde esler mesler açıklıyordum. Bunu kullanmıyordum. Yüklemi de sona atıyorum. Ich zwei Jahre gelebt habe. Das ist die Schule. Bu okuldur. Ich habe dort Deutsch gelernt. Orada Almanca öğrendim. Şimdi okul Almanca öğrendiğim yer olduğu için birleştiriyorum. Das ist die Schule virgül wo ich Deutsch gelernt habe. Almanca öğrendiğim okul bu. Burada dort zaten okul olduğu için kullanmıyorum. Yüklemi de sona atıp başına wo getiriyorum. Çünkü okulu açıklıyorum. Almanca öğrendiğim okul budur. Ich war in einem Café. Ich habe dort meinen Freund getroffen. Bir kafedeyim. Orada arkadaşlarımla, arkadaşımla karşılaştım. Arkadaşımla karşılaştığım kafedeyim şeklinde söyleyeceğiz. Ich war in einem Café, virgül, mekan olduğu için wo. Daha sonra ich meinen Freund getroffen habe. Dort'ı zaten kullanmıyorum. Yüklemi de cümlenin sonuna attım. Wir sind nach Berlin gefahren. Wir haben dort ein Konzert besucht. Berlin'e gittik. Orada bir konsere katıldık. Konsere katıldığımız Berlin'e gittik de diyebiliriz. Örneğin wir sind nach Berlin gefahren, virgül, mekandan bahsediyoruz Berlin'e. Wo, çünkü burada dort geçti, burada Berlin var. Bunu açıklayacağım için doğayı kullanmam lazım. Yani bu gitti, wo'ya geldi. Wo wir ein Konzert besucht haben. Okay. Konsere gittiğimiz Berlin'e gidiyoruz anlamında aslında. Ich habe in einem Krankenhaus gearbeitet. Ich habe dort viel gelernt. Bir hastanede çalıştım. Orada çok şey öğrendim. Çok şey öğrendiğim hastane diyeceğim. Ich habe in einem Krankenhaus gearbeitet, virgül, wo ich viel gelernt habe. Dort zaten Krankenhaus olduğu için yazmıyorum. Yüklemi de sona atıyorum. Çok şey öğrendiğim bir hastanede çalıştım. Er lebt in einem Haus. Dort gibt es einen großen Garten.
Er lebt in einem Haus, virgül, einem Haus'u açıkladığım için dort'u kullanmıyorum. Wo es einen großen Garten gibt. Gibt cümlenin sonuna gidiyor. Burada vurgu olduğu için dort'u başa aldı. Normalde es gibt dort'tı. Öyle düşün. Es dort sona kullanılmayacağı için gibt'i de sona atacağım için es einen großen Garten gibt. Büyük bir bahçesi olan bir evde yaşıyor. Wir waren in einem Park. Die Kinder haben dort gespielt. Wir waren in einem Park. Mekanı açıklayacak. Wo die Kinder haben'ı sona atıyorum. Dort'u kullanmıyorum. Gespielt haben. Çocukların oynadığı bir parkta bulunduk. Ich bin oft in dem Restaurant. Dort esse ich zu Mittag. Ya da ich esse dort zu Mittag. Orada akşam yemeği yedim şeklinde de kullanabilir. Burada vurgu yapıldığı için oraya getirdi. Dem Restaurant'a dort birbirini ilgilendirdiği için, ilgili olduğu için relatif. Relatif ve ilgili cümlesi zaten. Ich bin oft im dem Restaurant. Virgül. Restoranta çıkacağım. Wo ich düz cümleye dönüşüyorum. Esse'i sona atıyorum. Zu Mittag. Bu vurgulu cümle olduğu için ich esse dort zu Mittag. Ich esse cümle gitti. Zu Mittag esse şeklinde. Sag mir bitte, was du meinst. Neden, ne demek istediğini söyle bana. Çünkü bir şey söylüyor. O şeyi soruyorum. Was du meinst. Normalde was meinst du? Ne söylüyorsun? Sag mir bitte, was du meinst. Ne söylediğini söyle bana. Okay? Ne demek istediğini, ne anlatmak istediğini söyle bana. Ich zeige dir, sana göstereyim. Was ich gekauft habe. Ne aldığımı göstereyim. Normalde was bu şeyleri göreceğiz. Wo ve was ile soru kalıplarını göreceğiz ekstradan. Was habe ich gekauft? Ne aldım? Soru cümlesiydi. Ama habe'yi cümlenin sonuna attığımda, ich'le başladığımda bu ne aldığımı anlamına geliyor. Normalde habe gelse ne aldın? Habe'yi sona gönder, ne aldığımı. Ich zeige dir, was ich gekauft habe. Sana ne aldığımı göstereyim. Alles, was ich brauche, ist Ruhe. Tek ihtiyacım olan şey sakinliktir. Normalde was brauche ich? Neye ihtiyacım var? Brauche sona ihtiyaç duyduğum şey anlamına geliyor. İhtiyaç duyduğum her tek şey ya da alles her şey ist Ruhe, sakinliktir. Das ist der Ort, wo wir uns getroffen haben. Normalde kalır. Wo haben wir uns getroffen? Nerede buluşuyoruz? Haben'ı sona at, tanıştığımız, buluştuğumuz yerdeyiz. Orası. Das ist der Ort, wo wir uns getroffen haben. Tanıştığımız, buluştuğumuz yer orasıdır şeklinde dönüşüyor. Kennst du das Café, wo es guten Kuchen gibt? Güzel pasta olan kafeyi biliyor musun? Ya da wo gibt es guten Kuchen?
Güzel pasta nerede var? Gibt'i sona gönder. Güzel pastanın olduğu kafedeyim. Mekan olduğu için wo ile yapıyoruz. Kennst du, biliyor musun? Ich will zurück nach dem Land, wo ich aufgewachsen bin. Büyüdüğüm yere dönmek istiyorum. Ich will zurück nach dem Land. Wo bin ich aufgewachsen? Nereye dönmek istiyorum? Bak, nerede büyüdüm anlamında. Bin'i sona at. Nerede büyüdüm değil artık. Çünkü buradaki dem Land'ı vurgulamak için wo kullandı. O zaman bir sonraki cümle bunu açıklayacak. Büyüdüğüm dem Land yere ich will zurück nach dönmek istiyorum şeklindedir. Eğer ortada bir şey var ise was ile, eğer bir mekan var ise wo ile açıklıyoruz.